Bugün sizlerle birlikte pilav üzeri, makarna yanında veya dürüm şeklinde kullanabileceğiniz tavuk, Kore usulü tavuk parmak yapacağız. Bakın şöyle muhteşem oldu. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kore usulü tavuk parmak yapacağız. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada benim bir kiloya yakın e, tavuk göğsüm var. Şöyle parmak şeklinde doğrandı. Uzun uzun yani şöyle. Pişirmek için sıvı yağ kullanacağız. Tereyağı kullanacağız bir çorba kaşığı kadar. Sıvı yağından da şöyle iki üç çorba kaşığı kadar kullanacağız. Bu yemek biraz yağı seviyor. üç çorba kaşığı kadar soya sosu kullanacağız. Burada da benim baharatlarım var. bir buçuk çay kaşığı tuz koydum. bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, yarımşar çay kaşığı da kimyon, karabiber, köri ve toz kırmızı biber kullanacağız. Burada da Kore sosumuzu hazırlamak için bir çorba kaşığı ketçap koydum ben. bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı nişasta, bir çay kaşığı da bal koydum. Öncelikle tavamızın içine şöyle iki veya üç çorba kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Ocağımızın altını açalım. Tereyağımızdan da şöyle bir çorba kaşığı alıp bunu da sıvı yağımızın üstüne verelim. Birazcık erisin, yumuşasın. Tereyağımız eriyor. Şöyle. Üzerine tavuklarımızı alalım. Ve tavuklarımız hafif kızarıncaya kadar ara ara karıştırarak şimdi bunları pişirelim. Ben bu işlem için wok tava kullandım. Çok pratik oluyor. Bu şekilde derin olduğu için çok güzel pişiriyor. Başta bu pişirme işlemini ben yüksek ateşte yapıyorum. Biraz sonra altını kısarım sıçramaya başlayınca. Şu anda altı açık, yüksek ısıda.
Tavuklarımız suyunu çekmeye başladı. Az bir şey kaldı. Birazcık kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi altını birazcık kısabiliriz. Orta ateşe getirelim. Tavuklarımızın pişmesi yeterli. Çok hafiften kızarmaya da başladılar. Şimdi benim şurada üç diş de sarımsağım vardı. Onu söylemeyi unuttum. Küçük küçük doğradım. Onları da verelim. bir iki dakikada böyle çevirelim. Tüm tavuklarımıza sarımsaklarımızın aroması geçsin. Sarımsaklarla birlikte de şöyle dört beş dakika çevirdikten sonra şimdi tuzumuzu ve baharatlarımızı verelim. bir iki dakikada böyle çevirelim. Biz de bu arada ketçap falan olan kabımızın içine şöyle iki üç çorba kaşığı soya sosumuzu ekleyelim. Şöyle çeyrek su bardağı kadar da su verelim. Bunu güzelce eritelim. Güzelce karıştıralım. Ve pişen tavuklarımızın üzerine sosumuzu verelim. Bir iki tur da bununla çevirdik mi tavuğumuz hazır olacak. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve Kore usulü tavuğumuz hazır. Tavuğumuzu ben şöyle bir servis tabağına aldım. Pilav üstü, makarna yanında veya dürüm şeklinde gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Hepinize de yapmanızı tavsiye ederim. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.